Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Kasım ayı aylık burç yorumuna hoş geldiniz. Merkür'ün on Kasım'da burcunuza girmesiyle planlarınızı oluşturma ve ihtiyaçlarınızı ifade etme konusunda daha net ve odaklanmış olacaksınız. Sosyal ve dışa dönük doğanızı harekete geçiren konuşkan Merkür'ün burcunuzda bulunmasıyla birlikte on üç Kasım'daki Akrep Burcu'ndaki yeni ay hala kış uykusu modunda olduğunuzu hissettiriyor. Beklenmeyen program değişiklikleri veya acil sorumluluklar huzurunuzu kaçırabilir. Ancak bu ayın ana mesajı zihinsel sağlık molalarına öncelik vermeniz sizin elinizde olduğu. Yani bu yeni ayı iç dünyanızın ihtiyaçlarına odaklanarak ve kendi başınıza bir ritüel olarak e, geçirin sevgili yaylar. Çünkü yirmi iki Kasım'da başlayan Yay burcu sezonunda yoğun ve hareketli bir dönem sizi bekliyor olacak. yirmi dört Kasım'da motivasyon gezegeni Mars'ın birinci evinizde Güneş ve Merkür ile birleşmesiyle de yaz saati tasarrufunuz sona erer ve sezonunuzu kutlama zamanı gelir sizin için. Ayın sonlarında kendinizi daha çok kendiniz gibi hissedeceksiniz. Bu da tutkularınızı kovalamanın ve hedeflerinize doğru ilerlemenin tam zamanı demektir. Ancak ilişkilerinizin de biraz ilgiye ihtiyacı olduğunu unutmayın. yirmi yedi Kasım'daki İkizler Burcu'ndaki Dolunay bu dinamikleri aydınlatıyor. Seviyorsanız serbest bırakın derler. Bu ay biraz özgürlüğün her şeyin büyümesine yardımcı olduğunu hatırlatır. Hem sizin hem de sevdiklerinizin nefes alabileceği bir alan olduğundan emin olun. Sevgili yaylar, günlük hayatın sorumlulukları altında ezildiğinizi düşünüyorsanız dönüşüm buradan başlamalıdır. Korku ve sıkışıklık yaşadığınız her alanın yeniden restore edilmesi gerekiyor. Hayatta aşırı bağlı ve bağımlı olduğunuz davranış, ortam ve kişilerle ilgili de kendinizi izleyin. Yakın çevre ve kardeşler açısından gerilmemeye özen gösterin. Aklımda demeniz gereken alan iletişim. Alışılmış davranış biçimlerine veda ettiğiniz oranda yaşamınız heyecan verici deneyimlere kapılarını açabilir. Sosyal çevrenizden ve arkadaşlarınızdan oldukça fayda ve destek göreceksiniz. Daha sosyal olacak. Yeni sosyal ortamlar içinde, e, içine gireceksiniz. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Eğlence hayatı ve biraz daha parti, davet ve konser gibi etkinliklere de çok fazla, e, vakit ayırabileceksiniz Kasım ayında.
Yalnız olan yaylar yeni tanışacakları veya girecekleri sosyal ortamlarda minik yakınlaşmalar yaşayabilirler. Dostlarınız, arkadaşlarınız ile olan problemlerin üstesinden de çok rahat bir şekilde gelebileceksiniz. Kazandığınız gelirleri de artırabilecek, üstlerinizden güzel destekler alacaksınız. Bazı dostlarınız ve arkadaşlarınız size partner bulmanız açısından da arabuluculuk yapabilirler. Kendinizden fazlasıyla söz ettireceğiniz bir dönemdesiniz sevgili yaylar. İşlerinizle konuşuluyor, yeni anlaşma ve planlar yapmak istiyorsunuz. Bu kazançlı etkiye dikkatle yaklaşmanız halinde kendinizi daha doğru ifade edebileceksiniz. Yolunda gitmeyen konularda ısrarcı olmayın. Çevrenizde konuşkan, iddialı, neşeli, optimist bir imaj yansıtıyorsunuz. Tartışmaktan kaçınmayan, geri adım atmayan bir tavrınız olabilir. Farklı görüşlere de açık olmanız gereken bir dönemdesiniz. on üç Kasım'daki Akrep Burcu'ndaki yeni ay döneminde daha çok geri plana attığınız konular üzerinden etkileneceğiniz bu yeni ay döneminde sizi engellediğini düşündüğünüz fikirlerden kurtulmak isteyebilirsiniz. Gündelik hayatın sizi zorladığı bir dönem olacak. Sağlığınıza da dikkat etmeniz önemli bu arada sevgili yaylar. Yakın çevrenizde olan ilişkileriniz de gündeme gelecek. Sizin dışınızda gelişen olaylarda kontrolcü olmayı bırakmanız gerekecek. Bu süreçte arkadaşlarınızın vereceği fikirler de size yardımcı olabilir. Elinize hiç beklemediğiniz bir anda toplu bir para gelebilir. Kendinize güvenerek hareket edebilir ve yeni girişimleriniz olabilir. Akrep Burcu'ndaki yeni ay e, sizi bilinçaltınızla yüzleştirecek. İç dünyanıza dönmek, bir süre kendinizle baş başa kalmak sizi rahatlatabilir. Öte yandan uzun süredir içinizde tuttuğunuz ve size negatif etkileyen düşüncelerinizi de dışa vurmak için terapiye yönelebilirsiniz. yirmi dört Kasım'da üzerinizdeki ölü toprağını atacaksınız. Sakarlık ve dikkatsizlikten oluşan ev kazaları oluşabilir. Dikkatli olun. yirmi yedi Kasım'da özel hayatınızı etkileyen dolunay bir sonuca varmanıza sebep olacak. Sevdiğiniz insanın hayatındaki oluşumlar sizi etkileyebilir. Taşınma ya da yer değiştirme olasılığı görünüyor Kasım ayında size. Şöyle özetlersek sevgili yaylar, Kasım ayının ilk yarısında çalışma hayatı, yanınızda çalışanlar, sağlık veya evcil hayvanlarınızla ilgili ani beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Ayrıca maddi konularda güçlü destekler alabilirsiniz. Sosyal çevre arkadaşlarınızla ilgili şans sizinle olacak.
Kasım ayının ikinci yarısında hastane, sağlık, psikolojik durumlar söz konusu olabilir. Gizli kalmış konular açığa çıkabilir. Bu dönemde dikkatli olmanızı ve sezgilerinize güvenmenizi tavsiye ediyorum. Bir taraftan ise enerjinizde yavaş yavaş yükselişe e, geçiyor olduğunu göreceksiniz. Kasım ayını bitirirken yirmi yedi Kasım'da İkizler Burcu'ndaki Dolunay ile birlikte ilişki, ortaklık, evlilik, mahkeme konuları sizin için ön plana çıkacaktır. Bu dönemde iletişim sorunlarından dolayı engellerle karşılaşabilirsiniz. İletişime ve yakın çevrenizin söylediklerine de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca ilişkiler konusunda Kasım ayının sonlarına doğru tamam mı, devam mı gibi kararlar e, alınabilir, verilebilir. E, ev veya ailenizle ilgili önemli kararlar vermemeye ve resmi imzalar atmamaya gayret edin. Duyduğunuz her habere ve bilgiye hemen inanmayın. Sis perdesinin aralanması için kendinize zaman tanımak en sağlıklısı olacaktır. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor, sizin burcunuza. Kasım ayında doğan yayların doğum günü şimdiden kutlu olsun. Ve yirmi iki Aralık'a kadar Güneş burada kalacak. Ee, ve sizin burcunuzda yolculuğa devam edecek. Güneşin burcunuzda olması demek parlıyorsunuz demek sevgili yaylar. Yani tüm dikkatleri üzerinize çektiğinizi göreceksiniz. Fiziksel olarak da kendinizi daha canlı hissedebilirsiniz. Ancak yirmi dört Kasım tarihinde Mars da Yay burcuna geçiş yapacak haliyle de bedeninizi fazla e, zorlamayın. Zorlama riskiniz var çünkü. Özellikle de spor yaralanmalarına karşı dikkatli olun. Tekrar eden enfeksiyonlarınız varsa bu dönemde nüksedebilir. Bu tarih gelmeden bağışıklık sisteminizi de destekleyin sevgili yaylar.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yorumlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.